Yedinci bölüm efendim. Tayyip Erdoğan'ın da tarihe geçtiği gibi One Minute bölümümüz. Yani bir dakika.
Sayın Hector Salamanca, zilinin sesi çok çıkıyor.
<laughs> Çok iyi.
Bu suçluluk duygusunun göstergesidir. Benden yaşlısın.
Ona sekiz dakika söz verdiniz, bana iki dakika.
<chuckles>
İki dakikada çin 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 vuruyor.
<chuckles>
Bir saattir bekliyoruz bir cümle kuracak diye harf harf ilerliyoruz. Böyle olmaz ki. Yalnız Tayyip Erdoğan Hector Salamanca'ya fena ofans yapardı ya.
Bence iyi Hector Salamanca da olurdu.
Reis Reis'in böyle şey ofansları vardır ya. Çok sakince ve ofans yapmak kastıyla da değil yani böyle.
<laughs> Evet, tamamen
Evet.
Laf içerisinde.
Karadenizlilikten.
Aynen aynen o, o aynen o, o Rizelilikten böyle.
Sevgili Musa tarzı, sevgili Musa tarzı indirir. <chuckles> Bir de çok da eğlenir kendi şeyiyle yani. Diğerlerinin de hiç cringe bulması falan hiç umurunda değildir yani.
<chuckles>
Bir kere ikizlerin neden ikizler olduğunu anlatan bir sahneyle açılıyoruz. <chuckles> Çocukluğu.
Size bir şey söyleyeyim bu sahneyle ilgili. Benim Breaking Bad'le ilgili izlediğim ilk sahne buydu, biliyor musunuz?
Hadi ya.
Şöyle.
Ha, bu, bu bölümle başlamıştınız.
Hayır, aslında değil.
Yo.
Bak şöyle oldu.
Olamaz.
Bir abim vardı üniversitenin ilk dönemlerinde iki bin sekizde falan. O Breaking Bad'i meğersem bölüm bölüm izliyormuş. Tabii ben bunları sonradan öğreniyorum. Facebook'ta bu sahneyi paylaştı. Aile her şeydir diye. Ben hatta yazdım abi bu ne falan.
Hımm.
Pardon, yazmadım. O kendi yazmış. Breaking Bad ikinci sezon yedinci bölüm diye yazmış böyle. O hafta yayınlanmış bölüm bir de zaten, tamam mı?
Hımm. Hı.
Meğersem hafta hafta izliyormuş adam diziyi. Ondan sonra
Sen ondan sonra izlemeye mi başladın?
La Fam-
ben üç sene sonra izlemeye başladım. Ben izlerken yok, dördüncü sezonun yedinci bölümü ilk yayınlanmıştı ben izlemeye başladığımda.
Sen bitince izledin o zaman. Sen bitince. Hımm.
Çünkü bakmıştım.
Nasıl üç sene sonra olacak o zaman lan?
O zaman aralar mı vermişler demek?
iki bin sekiz, iki bin sekiz ama ben o
Tamam, anladım.
Hikayede açıklar var.
zaman gördüm. iki bin onda gördüm, doğru, pardon. Biz abiyle iki bin sekizde tanıştık, ben iki bin onda gördüm, doğru. Tamam. Bir sene sonra da diziye başladım zaten.
La Familia es todo. Değil mi?
Aynen öyle. Ve gerçekten ikizlerin bütün motivasyonun ne olduğunu bu sahneyle anlatıyorsun ve bitiyor yani.
Evet.
<chuckles> Çok net.
Ve gerçek hayatta Hector'un öyle olmadığını, bunun oyunculuk yaptığını anlıyoruz bu sahnede. Çünkü o kadar iyi oynuyor ki gerçekten tekerlekli sandalyede olacağına inanacağımız bir oyunculuk sergiliyor o bölüme kadar. <laughs> Yani adam gerçekte meğersem tekerlekli sandalyede değilmiş falan diyorsun.
Evet.
<laughs>
Evet, evet. Ya bir de bu adamın her yaşı oynaması benim çok garibime gidiyor yani. Hep aynı gözüküp her yaşı da oynayabiliyor.
Evet.
Çok garip bir adam.
Scarface'ten beri aynı yaşlılıkta.
Evet ya. Ben de bu S- Star Trek'te gördüm ben de.
Gerçekten öyle.
Mesela aynı. Tipi direkt aynı.
He.
Evet, Star Trek.
Kaç yaşında acaba?
Oz'da vardı bir de galiba.
Next Generation'da.
Ya o zaman kır erken düşmüş bunun saçına. Tipi o yüzden hiç değişmemiş abi.
Aynen aynen.
Sadece kır mı düşmüş kardeşim?
Yani yüz kırışıklıkları da var gerçi. O da erken başlamış.
O mas- makyajla hallediliyor.
Abi sonra Hank'imizin büyük bir sinirle tabii ki en son şeyde kalmıştık çünkü Mary'de, e, evhamında.
A!
Oradan çıkıp direkt Jesse'nin evine hayvan gibi girip direkt yapıştırıyor abi. Hiç öyle şüphe müphe hiçbir şey yok yani. Güzel benzettikten sonra yine de tabii ki kötü bir insan olmadığı için ambulansı arıyor.
Size kötü bir haberim var.
Hank
Geçen sene Ağustos üçte ölmüş.
Evet tabii canım. Biliyoruz.
Ben bilmiyordum.
Hector abimin ölüşünü çok iyi hatırlıyorum ya. O gün. Hatta şey bile paylaşmış olabilirim.
Harbi mi ya?
Hikaye falan paylaşmış olabilirim.
Hiç hatırlamıyorum ya. seksen üç yaşında ölmüş.
Hmm.
Toprağı bol olsun.
İyi, Allah'tan Better Call Saul tamamladı da.
Evet ya.
Benim derdim de o.
Ya yazıklar olsun be.
<laughs> Ama ben Better Call Saul'da Allah'ım ne olur Mike ölmeden dizi bitsin falan diyordum.
Evet ya. Gerçekten Mike'da onu çok hissediyorsun yalnız.
Abi Spartaküs dizisi bu anlamda çok şaşırtmıştı ya. Ya bir insan televizyonda falan gördüğü karakterin bir de gençse falan hani öleceğini de hiç düşünmüyorsun ya.
Hmm.
Dizi çekilirken kanser oldu eleman. İkinci sezonda mı ne
Hmm.
Aynen.
emaneten başka biri geçti falan dediler. Sonra adam öldü. Sonra geçici olarak gelen kaldı falan böyle.
Yok şöyle oldu.
Ya da artık ne olduysa.
Ee, bir ara verdiler. Sonra dediler ki geçmişte geçen bir kısa mini bölüm dizi yapalım.
Hmm.
Bekleyelim dediler. Adam orada ölünce yeni casting yaptılar.
Hımm.
Ben bu arada ikincisini daha çok severim.
Ya adamlar ba
Yo, ben ilkini seviyorum ya. Öleni seviyorum.
İlki çok ufak tefekti ya.
Ama güzel oynuyordu adam.
Aynen. İkincisi çok rahatsız edici bir tipti ya.
Ya biraz, e, kalas geliyordu bana.
Niyeyse.
Neyse. <chuckles> Spartaküs'te yad ettik. Abi sonra Jesse artık hastanede tabii. Walter bu sefer şeye geliyor, ziyaretine geliyor artık. Hayvan gibi kopuyorlar ama sonra böyle bir şey yaşanınca da tekrar baba oğul moduna geçiyor Walter özellikle.
Evet.
Bir de
E, abi tabii.
Ee,
Walter'da biraz şey var. Vicdan azabı da var.
yani.
Çünkü o aradığı için oldu ya. Ya ona patladı yani.
Hank'i, Hank için. Ama orada aslında Walter'ın Walter'ın suçluluk hissedeceği bir şey yok orada ya.
Gerçi o Jesse'nin mallıydı da neyse.
Ya bir şekilde hissediyor demek ki ama.
Yani
Ya şöyle bir şey var.
Ha
Walter'ın ailesi ya sonuçta Hank.
Evet.
Ya Walter'ın ailesinden biri Jesse'yi darp etmiş oldu ya.
Jesse'nin Heh, Jesse'nin böyle bir suçlu su şey, eee, böyle hissedeceğini düşündüğü için ya bir de zaten böyle bir şey yaşamış birini ziyarete gidersin. Jesse'nin hâline ya. Nasıl hurdaya çıkmış eleman.
Evet, tabii.
Ama herif de dozer gibi herif ya.
Ama hacı Evet, evet. Ya
Yani
Gerçek.
gerçekten güzel yumruklar insanı o hale getirir hakikaten ya.
Abi şeyde zaten polis soruşturmasında Hank'in ellerinin fotoğrafını çekmeliyiz
bir de Jesse bir lokma bir şey yani.
He.
muhabbeti var ya yani.
<chuckles> Elde el diyorsun.
El de el ya. Ayı boğan gibi zaten abi.
Tamam.
Oğlum şey gibi ya. Gimli gibi bir şey yani.
Tam dozer gerçek.
Real life Gimli.
Ve burada Jesse'nin Walter'a içten öfkesini görüyoruz bu sahnelerde. Jesse bu rolleri mükemmel oynuyor. Yani bu anları en mükemmel oynadığı anlardan biri. Yani Walter'a olan öfkelerinde çok iyi oynuyor. Burada da Walter'ı ele vermekle tehdit ediyor. Zaten Saul'a mı Diyordu onu.
Ya iki kere oluyor hastanede konuşmaları.
İki kere oluyor, evet, doğru.
İlkinde var. Fotoğrafını falan çekiyor hatta. Bunlar bizi kurtarır falan diyor.
Hımm.
Aslında biraz yanlış anlama, dayak yemen de biraz iyi oldu falan diyor hatta.
Eyvallah.
Ha, doğru ya, bu sahne ilk aslında. Walter'sız sahne bu ya, pardon. Pardon, pardon, ben karıştırdım.
Yo, Walter geliyor sonra. Yine bu sahnede de
Walter
Sonra geliyor.
geliyor.
sonradan geliyor. Tamam.
Sonra geliyor. Orada da zaten e, senin
Tamam.
Walter'ı tehdit ediyor.
kayınbiraderin var ya diyor. Ne oldu biliyor musun diyor. Bundan sonra gidecek diyor. Dondurmacıda çalışacak bilmem ne eyaletinde neyse işte.
Hayır bak bu, bu şey olarak daha iyi. Şimdi Saul'a ele vermekle tehdit ettiği için Saul Walter'a söylüyor. Hani Walter onun üzerine geliyormuş gibi oluyor bir de ekstradan.
Hayır.
Öyle miydi ya? Benim benim kendi geliyor.
Evet.
Hayır, hayır. Orada S ııı, Saul yanındayken Saul diyor ya façan kaymış ama Walter
Yok direkt. Orada ikisi beraber mi? Ben onu unuttum işte. İkisi beraber mi ilk sahne?
Evet evet.
sonradan geliyor.
Sonradan geliyor.
Walter sonradan geliyor. Yani ayrıca hani bu planından haberdar Saul haber vermiş değil.
Ha.
Walter geliyor. O zaman da Jesse diyor ki nanayı yedi. Senin kayınbiraderin ne yaparsa yapsın kurtulamayacak şöyle böyle bacanağın.
Ömrünün sonuna kadar diyor bana diyor para ödeyecek
Aynen.
Hmm.
bilmem ne. Ondan sonra şey de diyor ki Saul'da uza ab- abartma diyor.
İşte dava şeyin planı dava açmak Jesse'nin.
O kadar da diyor gücümüz yok diyor. Sonuçta diyor senin diyor bir sıkıntın var, ortaya çıkmış oldu bu. Oradan yürüyebilir isterse ama seni dövmesi bütün olayı bozdu falan diyor. Yüzümüzün dayağından devam edelim falan diyor hatta böyle şey.
Saul'un kafadaki şey işte bizim uyuşturucu operasyonlarına emniyet çok bulaşamaz artık.
Tabii. Evet.
Elimizde böyle bir koz var falan.
Ve çok güzel bir sahne var hacı. Hank'in sonunda artık dayanamayıp kırıldığı şey sahnesi var. Artık bunu işte i-, i-, ihraç edeceklerine dair bir toplantı gerçekleşiyor.
Asansörde.
Ve en son artık asansörde, e, Mary ile inerken karşılaşınca, yani sadece asansörde olmak üzere hayvan gibi sarılıp ağlıyor. Süper bir Hank sahnesi bence. Çıkınca da hiçbir şey olmamış gibi.
Ve bit aynen çıkınca da toparlıyor. Wow, Hank gerçekten dağılıyor yani.
Çok güzel sahne.
Kendisine de o hale düştüğünden de şey ya, savunmuyor mesela soruşturmada kendisini.
Evet. Evet. Tabii tabii.
Açık diyor, itiraf ediyor. Ben diyor böyle böyle yaptım.
Savunmuyor ama işte polislik de onun için çok da kutsal aynı zamanda ve elindeki tek şey alınıyormuş gibi bir durum oluyor.
Evet.
O yüzden de artık depresyonun iyice dibine vuruyor yani.
Evet.
Ondan sonra şey Skyler Walter'a şeyi halletsin diye geliyor. Bu Jesse durumunu halletsin diye Walter'dan ricacı olmaya geliyor.
Hmm.
Ve orada Walter, Hank şu anda aileden değil diyor. Şu anlık aileden değil diyor yani. Öyle bir şey çekiyor bu olayda. Orada da gene Walter'ın gitgellerinden biri mesela bu anlardan biri de. Burada hani Jesse'yi dövdüğü için o da hak etmiş gibi görüyor hakikaten Hank'i. Biraz öyle bir durum var belli ki.
Bir de belki so e, Skyler'ı hani kendince cezalandırıyor da olabilir.
Evet.
Eline düştüğün gibi.
E zaten evet. Yani Skyler her türlü birazdan kötü konuşacak zaten. Ama sonra da Skyler'ı da dinliyor zaten. Çünkü sonraki yaptığı eylem Jesse'nin ifadesini geri çekmesi için yapıyor. Yani orayı da bitirelim hatta. Jesse ifadesini geri çekmesi için hastaneye gidiyor ve diyor ki benim yardımcım sen ol. Bak şu kadar para. üç milyon. Direkt gene fifty Böyle şey.
Ama bir dakika. Önce Gale'la konuşmuyor muydu?
Hı.
Aynen. Önce Gale'la konuştuktan sonra Walter anlıyor bence o işin sıkıntısını.
Ben orada şunu düşündüm ama Gale'le konuşunca.
Bakıyor.
İki şey düşündüm. Bence ha iki, iki şey var.
Gale'den sıkılıyor ama bir de öyle bir şey var.
Yani Gale evet onun tam olarak istediği o hayallerinde kurduğu yüksek laboratuvar ortamındaki hakikaten oğlum adam bir kahve yaptı beyni gitti herifin falan, tamam mı, önceki bölüm.
Hımm.
Onda o potansiyel ama dediğin gibi bence sokağın tadını aldığı için sıkıldı. Tamam mı? Ama bir yandan da senin dediğin gibi Skyler'ın dediğini de yapması lazım gibi hissediyor.
Yani
Hani ailesinin
Hayır hayır.
Evet, evet. İkisi
devamı için.
Benim bahs-,
ikisi besliyor birbirini.
Evet.
benim bahsettiğim şey şu. Gale'le olan şeyde sıkıldıdan ziyade zaten Gale'in onun yerine getirilmiş biri olduğunun farkına varıyor.
He he. Evet, o o da var.
Yani ve
Zaten o yüzden de biraz Gale'e öfkeleniyor gibi bir durum var o sahnede.
Heh, heh, heh. Yani i-, ikame edecek bir de zaten, e, Walter'ın Gale'in de kendi seviyesinde bir adam olduğunu da hissediyor ya.
Heh. Aynen, aynen.
Evet. Çünkü Ge
Yani orada oto-, otorite meselesi de var.
Kesinlikle.
Şimdi Jesse'ye karşı böyle durumlarda kaçınılmaz bir üstünlüğü var.
Şimdi kurabiliyor.
Evet.
Evet.
Yani işte hem, hem okumuşluğuyla,
Aynen öyle.
Aynen.
eğitimiyle, Jesse'nin zaten, e, duygusal biri olmasıyla, salmışlığıyla falan ona baskı kurabiliyor.
Salmıştı ona.
Gale de onu zamanla yapamayacağını da düşünüyor bence.
Evet.
Aynen.
Aslında Walter'ın burada karakterine dair çok önemli bir durumu görüyoruz yani.
Bence de.
Hem Walter'ın aslında çok böyle gizlenmiş olan, derinde olan ezikliğini görüyoruz bence. Çünkü o bahsettiğin özellikle bu eziklik duygusunu ortaya çıkaran şey. Yani Gale'in ona denk biri olması ve bundan rahatsız olması, o güvenli alanı gitmiş oluyor. Jesse ile olan güvenli alanı, egosal güvenli alanı. Hem de tercih olarak içten içe kaos sevdalısı biri de olması. Bu ama tamamen şey, bilinçli yaptığı bir şey değil bu.
Ya bilinçaltı.
Mike'ın Mike'ın ilk gördüğü anda tespit ettiği durum aslında. Yani Mike'ın Walter'ı gördüğü ilk anda dediği, bu adam patlayan bomba dediği olay tercihine yansımış olay. O yüzden aslında Gale'i yerine Jesse'yi tercih etme durumlarından biri de bu huyu biraz da.
Eyvallah.
Dolayısıyla bütün bunların harmanlanıp karakterinde böyle tek bir bölümde göstermeleri de çok yani gene mükemmel.
Evet.
Yani adamların hiç şeyden çıkmadığını gösteriyor. Hani o tüm karakterler kafalarında çok oturmuş olduğunu gösteriyor. Ee,
Ki düşün yani üç milyonu bölüşüyor.
evet ya.
Değil mi?
Aynen. O kadar.
üç kuruş paradır bilmem nedir değil. üç milyon.
Ve ondan sonra abi hastaneye gidiyor. İkna etmek için dediğiniz gibi onları söylüyor. Ve orada gene Jesse'nin kardeşim parayı reddetmiyorum diyor ya. Ben seni reddediyorum yani. Seni. Sen geldiğinden beri benim hayatım boka gitti. Başka hiçbir şey yaramadı. Aslında bütün hayatına girdi. Yani bu değişiminden sonra hayatına girdiği herkesin hayatı boka gitti hakikaten. Ailesinden başkasına, iş arkadaşlarından herkese. Herkese bak. Hepsinin hayatı kaydı abi. Temas ettiği herkesin. Ve Jesse'nin bunu aslında erken tespiti diyelim. Yani ne, ne kadar erken tartışılır ama erken tespiti ve orada bu yansıması.
Ama Jesse'ye hiçbir faydası olmuyor bu erken tespit.
Evet, o oldu.
Çünkü Jesse asla böyle durumlarda evet bunun doğrusu bu ve ben buna irade gösterip, e, yapacağım insanı değil yani.
Hmm. Hmm.
Bir şekilde patlıyor.
Jesse ne zaman o insan oldu biliyor musun abi? El Camino'da. El Camino'yu ben o yüzden çok seviyorum.
Ha.
İyi ki yaptılar o filmi.
Bence de güzel.
Aynen. Abi yani demek ki Jesse'nin nefsinin e, zincirlenip bir iki sene falan kölelik
Kesinlikle.
Evet.
yaşaması lazım.
Çile, çilehanede.
Evet. Evet.
Ama kırk gün falan yetmez yani. Böyle.
Evet, evet, evet.
Bu sahnede Jesse'nin Walter'a böyle uzun uzun saydırdığı sahnede
No, not turning down money. Turn down you. You get it? Want nothing to do with you. Ever since I met you, everything I've ever heard about gone. Ruined to shit, dead. Since I hooked up with the great Heisenberg, I have never been more alone. I have nothing. No one. All right, it's all gone. Get it? No, oh no. Why? Why would you get it? Even care as long as you get what you want. You give a shit about me.
İlk izlediğimden beri abi benim aşırı etkilendiğim ve e, ara ara, yani biz incelemeye başlamadan önceki yıllarda da ara ara açıp bu sahneyi izle, izleme ihtiyacı hissettiğim bir sahne benim, tamam mı?
Hı.
Çünkü dizide en sevdiğim beş altı sahneden biridir yani, o kadar seviyorum bu sahneyi.
Hımm.
Fakat
Hacı ya ben biraz sende içinde böyle bir hani atıyorum seni partlar partlara bölsek, evet mesela on tane bir parta bölsek bir partta da hakikaten böyle bir Jesse şeyi görüyorum.
<laughs> Jesse var. Var.
Mesela Jesse'nin bu kopma anlarında falan hakikaten seni hatırladığın falan oluyor ama neyden oluyor bilmiyorum. His olarak bunu alıyorum sadece. Öyle bir şeye dayandığından değil.
Kendini kontrol edememeden olabilir.
Yok ya mesela belki şey olabilir. Çok analiz edersem mesela Jesse'nin burada Walter'a duyduğu öfke mesela sen biraz hayata duyuyormuşsun gibi bir şey oluyor olabilir mesela.
Evet, olabilir. Ya benim öyle bir şahsi olarak bir kişi yüzünden böyleyim diye böyle kendi içimdeki belki aynaya karşı olabilir.
Bir tık öyle.
<laughs>
<chuckles> Estağfurullah.
Burada abi yalnız şöyle bir şey var. Bunu da bu izlediğimde fark ettim ki bu benim hani baştan sona ikinci izleyişim ama demiştim ya siz de ilk başladığımızda ben zaten üçüncü sezona gelmiştim. Mesela o izleyişimde de fark etmedim. Abi bu sahne Rocky'nin hocasına saydırıp saydırıp kovduğu ve arkasından koşarak gittiği sahnenin birebir aynısı.
Ay evet ya.
Hı hı.
Bunu neye dayandırarak bu arada net bir şekilde söyleyebilirim.
Gerçekten.
Bölümün başında Saul bunun fotoğrafını çekerken Adrian aradı, Rocky yüzünü istiyormuş diyor ona.
Heh.
Tamam mı?
He.
Eyvallah.
Ve burada sayıyor sayıyor.
Ya.
Bak Rocky'nin o sahnesini hatırlayın. Ustası geliyor ona diyor ki sen çok iyi boksörsün aslında diyor. Hani ben seni keşfedememişim, benim hatamdı, haklısın diyor. Ondan sonra ha diyor tabii şimdi lazım oldum sana diyor. Tuvaletim de kokuyor diyor. Niye tuvaletime girmedin falan gibi bir şeyler diyor.
Hımm.
Sonra o ustasının böyle mahcup bir şekilde gitmesine rağmen kapıdan arkasından bağırıyor. Ondan sonra hiçbir şey diyemiyor.
Hı hı.
Burada da şeyin de hiç diyecek bir şey yok.
Hımm.
Walter'ın ve gerçekten Jesse'nin ustası ve önceki bölümde yaptığı şeyi beğenmedi. Halbuki beğenmişti.
Hı hı.
Ve burada da çıkarken en az benim kadar iyi pişiriyorsun Jesse deyip çıkıyor.
Evet.
İki dakika sonra telefon çalıyor. Tamam kabul etti diye. Tamam mı?
Evet.
Fifty fifty.
Birebir Rocky'nin aynısı bu sahne.
Evet, evet.
Yani onu fark etmemiştim mesela.
Şahane bak. Başta söylediğin şey de muazzam ya. Puşt ya, nasıl araya sıkıştırıyor?
Değil mi?
There it is.
Yo, Adrian. Rocky called. He wants his face back.
Ha, bu arada ben kahkaha attım. <laughs> Adrian aradı, Rocky.
Hangisini?
İşte, yani
Adrian aradı. Rocky, Rocky yüzünü istiyor.
Ha, o benzetme. Evet, evet, çok iyi ya. Bu arada demin, eee, aklımdaydı, söylemeyi unuttum. Ezikliğini söyledim ya Walter'ın ezikliğini. Abi bu ezikliği mesela asıl şeyde de karakterin parçası olduğunu görüyoruz ya. Eski o şeyle Grey şir-, Grey şirketinin ortakları.
şirketten ayrılmalar.
Aslında birebir aynı duygu abi ikisi.
Aynen. Muhtemelen abi orada da egosal krizlerden gitti, boş beleş bir şeye öfkelendi, ayrıldı belki de yani.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Sonra da bunu
Bu arada e, Jesse, bu arada onu söyleyecektim. Walter odadan çıktıktan sonra ya burası hani ki birisi bunu ya çok da göze parmak abi diye yorumlayabilir ama benim hoşuma gitti. Çünkü Breaking Bad'in ve Better Call Saul'un bir şey anlatma dilini sevdiğim için. O lafları söyledikten sonra Walter gidiyor ve Jesse şöyle soluna bakıyor abi. Orada acı acı hayır acı kriterleri şeyi var.
Takvim mi var?
Ola, ne yazmış?
He, evet.
Ee, acı değerlendirme tablosu.
Evet.
Olabilecek en kötü acıya bakıyor orada.
on mu yazıyor? Evet.
Çünkü <laughs> hem fiziksel olarak çok canı acıyor hem ruhen çok canı acıyor.
Evet, aslında çok kör göze parmak o ama hiç rahatsız olmuyorsun Breaking Bad'de.
Uzatmıyor ama abi, uzatmıyor. Bir saniye. Anladın mı?
Evet.
Hatta orayı gösterip siyaha düşüyor.
Hı.
Bir sonraki sahneye geçiyoruz yani.
Aynen. Bir şey yazmışım, sahneyi hatırlayamadım. Hank olduğumu sandığım insan değilmişim diye bir şey söylemiş. Kime şey yapmış?
Şeyde mi diyor onu acaba? En son polislerle konuştuğu amirleriyle. Tel- silahını falan teslim ettiği yer.
Olabilir, orada diyor olabilir.
Ha diyor, sonra da şey oluyor işte, şans yüzüne gülüyor, haberini veriyorlar zaten.
Gibi.
Tamam Jesse şikayet etmiyor seni, yırttın hadi bakalım diye.
Hmm, doğru.
Sonra da birden şey oluyor, rahatlıyor. Direkt hadi Mary'i arıyor hatta. Gülüm yırttık gülüm, hadi bakalım kutlayalım gibisinden böyle bir havalarla mutlu bir şekilde giderken Gus'tan telefon geliyor.
Ama amiri o da, binadan çıkmadan önce diyor ki belki de koruyucu bir meleğin vardır diyor.
Heh.
Hank, Hank'e.
Aa, evet, evet.
Burada iki kişi burada bu cümleyi karşılayan. Biri Walter, diğeri Gustavo.
Biraz.
Ama burada Walter bence ağırlıkla yani.
Evet. Walter, Walter tabii.
Tabii ama sonraki sahneye de çok etki eden bir cümle. Gustavo'yu da koyabilirsin bu sahne özelinde yani.
Hmm. İşte bir dakikaya ikizler geliyor diyor ve bizimkinin gene evham çekimleri başlıyor.
Abi ama ne kadar iyi ya.
<chuckles> Arttan şey.
Ne kadar iyi ya.
Evet.
Yani bu bölümdeki bu sahnenin yönetmenliği ya aksiyonu da daha iyi nasıl çek... Yani lan her şeyi iyi çekiyorsunuz. Aksiyonu da daha iyi çekemeyiver ya.
Ya burada evet şey de mesela biraz orada düşünürüm. Ulan ben olsaydım ne yapardım? Direkt basıp kökler gider miydim acaba? Daha mı güvenli olurdu?
Evet abi niye gitmiyor?
Ya şimdi şey de pusu da olabilir ya. Mesela giderken
Aynen.
Hmm.
takır takır, takır indirebilirsin.
Yol yolunu kesecek de olabilir.
Hmm.
Ama bir dakika içinde sana gelecekler diyor ya açık açık. Pusu falan demiyor bunu söyleyen kişi sonuçta.
Tamam ama yani o taraftan yürüyeceğini de bil Bir de arayanın ne yaptığını da bilmiyorsun ki.
Tam nereden gelecek?
Belki seni tuzağa düşürmek için yapıyor yani.
O da var yani. O da var.
Yani zaten ilk başta inanmıyor gibi oluyor.
Hı hı.
Sonra etrafa bakınca
Hmm.
Bir de abi bir önceki böyle anonim telefon aramasında başına geleni biliyorsun işte yani.
hmm, doğru.
Karısını şeyi falan onun da etkisi vardır.
Bu anonim telefonlar hep başını yaktı yani. Hank'in hakikaten.
Evet. Şey Hank o anda telefonu açıyormuş. Ses şöyle diyormuş. Kendini hakim, savcı ve polis olarak tanıtan. <laughs> Lan sus lan deyip sonra Gust- Ay, sonra Gustavo'nun telefonunu açmıyor ve yolda vuruluyor falan.
Öyle bir şey yapsak ya. Öyle bir edit yapsak ya. Ve abi ikizler bütün haşmetiyle geliyor ama bizim Hank de boru değil. İşte iş şeye sıkıştı mı? Yani yumurta ucuna geldi mi bizim Hank'te gerçekten bir şeyler uyanıyor hacı. Yani o diğer kavgalarında da vardı hep bu. Şeyi gene bunların kuzenleri öldürdüğünde de yani hani son derece sonunda sakin bir şekilde öldürmüştü.
Burada silah yok ama. Silah olsa çok hızlı biterdi bu iş yani.
Tabii.
Önceki bölümde konuştuğumuz işte o karavana sıkışma olayını birçok yerden e, hikayeyle bağladığı için e, bize absürt gelmiyor dediğim şeylerden biri de burada ikizler iki gün önce gelip bunu vurmak isteseydi Hank'in silah olacaktı ve Hank şeye düşmeyecekti, yatağa. Tam da
Ama bilmiyorum, o kadar önemli bir şey değil bence. Yani silahı da olsa onu Vince abi yat, şeye sakatlatırdı yani. O çok önemli değil.
hayır, şu anlamda söylüyorum. Mesela adam arkada görüyor ya, Hank silah kullanmada yetenekli olduğunu biz görebildik. Ee,
Hayır tamam da ya ikizler boru değil ya. Yani silahla da çatışmış olsalar yine de
Ha, yine de vurabilir, vurulabilir.
hayır bizzat arkadan geliyor ya, ama o anlamda söylüyorum.
o şey yok.
Bu kadar çünkü orada silah var diye
Bence işte şey silahı olmadığı için sahne böyle. Yani dizayn edilmiş.
işte ha onu onu anlatmaya çalışıyorum. İki gün önce olsaydı silah olacaktı.
Heh.
Belki ikizleri çok daha hızlı haklayacaktı demeye çalışıyorum.
Yok işte ben de o zaman şey olurdu diyorum. Sahne farklı kurgulanırdı, farklı şekilde dizayn edilirdi ve Hank gene sakatlanırdı.
Ha yine yatağa düşerdi diyorsun. Ha eyvallah.
Evet, aynen öyle.
Aynen.
Ya bence işte ama bu daha tutarlı oluyor. Çünkü o zaman şunu diyebilirsin ister istemez bence.
Ya
Ya silahın var. Sen biz senin çok iyi çatıştığını da gördük. Yani tabii bunlar çok yine güzel yazardı onu da.
Oğlum ikizler de, ikizler de çok iyi çatışıyor yani.
Aynen. Abi
Hayır çok
Dolayısıyla
ikizler.
hayır abi ikizler çok dandun ya. Öyle çok bir ultra yetenekli zeka göstergesi bir şeyleri yok.
Yok abi şimdi sen elinde mesela silah olmadığı için bazı rahatlıkları yapıyor ikizler. E, mesela silahı olsa belki o kadar risk almayacak.
İşte nereden biliyorlar ama silah almadığını? Bilmiyor ki ikizler onun silah olmadığını. Anladın mı?
Şimdi normalde Hank'in görememesi lazımdı zaten onu. Şimdi öyle bir durumları var. Aslında gizli geliyorlar. Büyük ihtimal silahı bile olsa yandan belirip sıkacak kafasına herif.
Hmm.
Aynen öyle.
Ama, e, haberi olduğu için zaten direkt üzerine sürüp parçalıyor ve bir hengame başlıyor. Burada şey
İşte o hengamenin devamı silah olsaydı farklı bir yöne gidebilirdi demeye çalışıyorum ben de.
Tabii işte o zaman da işte haber vermeyi yazmazdı diyelim şey yani Vince abi.
Çünkü hem hemen vurulmuyor. Ha, ama işte yok, ben şunu olay örgüsünü bence en akla yatkın halde yazıyorlar.
Evet.
Yani bundan sonraki bölümleri de şimdi bildiğim için onları düşündüğüm zaman bu sahnenin bu sahne ve öncesinin bence böyle olması lazım.
Tabii ya, tabii. Hı.
Silah olmamalıydı yani. Bu beni daha çok ikna ediyor bu duruma.
Bu şu açıdan da şey, biz tabii şimdi sonrasını bildiğimiz için izlerken hikaye gereği de Hank'in yaşaması daha
Tabii.
Hı.
makul, anlamlı geliyor.
Tabii.
Ama baştan sıfırdan izlediğini düşün. Gerçekten de tam bir aslında Hank'in ölebileceği bir sahne yani.
Kriz anı canım, çok sert. Tabii.
Tabii tabii. Abi ka- zaten kurgusu, dövüşün kurgusu çok güzel o yüzden. Kesinlikle ucuz atlatmıyor. üç dört kurşun yiyor abi. Hiç boru değil.
Tabii tabii.
Şi- Ve çok gerçekçi. Şimdi direkt daldığı için mesela daldığı herif sonuçta tecrübeli bir manyak. Mesela, Hayvan gibi çarpılmış olmasına rağmen takır takır vu-, tarıyor ve orada kolundan yiyor çok mantıklı bir şekilde.
Hı hı.
Biraz yandan da yiyor muydu hatırlamıyorum, öyle bir şey de var.
En son işte belinden yiyor o öbür koltuğa geçmeye çalışırken. Diye. Hayır pardon ya, sıkıyordu buna eleman. Öyle değil miydi ya?
O diğeri e, bariz sıkıyor. Hani dışarı çıktığında öteki bariz sıkıyor. İki tane kurşun indiriyor buna. E, bu indiğinde. E,
Totalde dört tane mermi yiyor değil mi?
ya üç ya dört. Tam şey yapamıyorum. Ama giren yerler hakikaten işte tam hayatı şeyler değil.
Aynen.
Yani ciddi sakatlık bırakacak yerler ama hayati organlar değil. Ve orada işte o tercihle de mesela artık eline geçiyor. Öldürecek yani Hank'i. Bitti. Ama işte orada da yine bir dengeleme. Adam zalim olduğu için ve intik-, intikam içinde yaptığı için hakikaten
Too easy diyor değil mi?
Evet, aynen.
too, too easy diyor ve gidip şey alıyor.
Mesela bu bölümün başında ikizlerin kardeşliklerini net niye gösteriyor abi adam? Ne kattı bu bize yani, değil mi? Hayır işte bak bu sahneyi tamamen hayvan gibi dolgu yaptın altına.
Hı.
Çünkü ilk önce kardeşine gidiyor, kardeş git onu öldür diyor.
Evet.
Ondan sonra vuracakken too easy diyor. Sen bir de kardeşimi sakat bırak.
Evet.
Kuzenimi öldürdün, bir de kardeşimi sakat bıraktın.
Tabii, tabii.
Seni parçalayacağım şimdi yani baltayla.
Aynen.
Çünkü ve önceki bölümde baltayla adamı öldürmesini, bunların caniliğini zaten gitgide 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 görüyoruz.
Aynen öyle.
Bir de bunun üstüne üstlük gidiyor bölümün başında bir de çocukluklarını gösterip bunların asıl temelinin de nereden geldiğini görüyoruz. Her şeyiyle çok dolu. Her şeyiyle şey.
Evet.
Sadece bir şeye takıldım. Yani Hank'in bunun kafasına sıkmaması benim canımı sıktı. O göğsüne sıkıyor ya. Ölmüyor çünkü şey var üstünde.
Çelik yelek.
Çelik yelek var.
Ha, ha, ha.
Ya oğlum Tuco'nun kafaya sıktın, bunun da sık işte <laughs> yani. Niye bunun göğsüne sıkıyorsun çat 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 diye yani.
Ya ama çok hakikaten şey bir an, e, orada nişan almıyor. Mesela Tuco'da nişan alıyordu.
Evet evet evet.
Ciddi bir şey. Burada direkt sıkıyor. Gene güzel bir yerden vuruyor zaten de. Hani çelik yelek de durup dururken bekleyeceğim bir şey değil. Ve orada bir de o son merminin de bir olayı vardı ya. O mermi
Yere düşüyor. O
Hı hı.
yere, yere
böyle şarjör değiştirirken içindeki mermisi düşüyor.
Hı.
Orada Hank son canavliyle onu silaha takıyor. Zaten bir nevi ha tabii canım yani zaten prodüksiyon bence çok doğru kullanılmış yani.
Oralarda güzel böyle eli kaygan kandan falan filan.
Bak yine yani içi dolu abi. Bana hep çok dolu geliyor her şey. Ya da bir- birçok şey dolu olduğu için dolu olmayan yerleri de dolu görüyoruz. Ben burada ikiz yani sonradan too easy diyen ikiz aslında kibrinden öldü. Vur orada ulan. Anladın mı? Adam duruyor işte, vur. Yani ne o da kibir, hani gideceğim balta alacağım falan. Al sana balta oluyor bu sefer de, tamam mı?
Zaten bu evrende bu, e, herkesi güçlü kılan, e, özelliklerin hepsi herkesin de zayıflığı oluyor zaten.
Evet. Evet.
Hep yani bütün hikayede böyle. Bu Gus Fring için de öyleydi, Walter White için de öyleydi.
Aynen.
Hepsinin aynı. Bunda da o tutarlılık var. Hayat da böyle zaten hakikaten.
Bence de kesinlikle.
Ya bir şey ne kadar güçlendikçe o kadar zayıflıyor da bir açığı oluyor.
Ya insan psikolojisini çok iyi biliyorlar abi. Çok belli ki bu konuda çok okumuşlar yani, tamam mı? Kafa patlatmışlar.
Evet.
İnsan e, bir kere eski bu Yunan tragedyalarını da muhtemelen çok okumuştur. Bu adamlar çok okumuş adamlar, o belli yani. Hani
Ya bir gerçekten bir sosyoloji akademisyeni kadar, e, bilgisi olduğunu düşünüyorum ben yani.
evet ya.
Bu ikisinin olabilir.
Yani çünkü bütün
Sokak sokak dili ve edebiyatı bitirmiş.
Bir de ekstra o. Yüksek lisans var.
Hayır mesela hayır sokağı da anlatıyor. E, Better Call Saul'dan gideceğim yine. Gidip o avukatların o işte lüks yaşamındaki adamları da anlatıyor mesela. Onu da biliyor yani.
Ya, yalnız bak mesela bunlar biraz daha sanatsal yapıyorlar. Mesela gerçek sokak hakikaten The Wire'da mesela var. Mesela ben ona hakikaten yeni başladım. Bir yedi sekiz bölüm izledim. Mesela o daha tam sokak. Tam sokağı o işliyor gibi mesela.
Ya şey, Wire'la Breaking Bad'in dizi olarak renkleri de farklı. Ben o
Tabii farklı.
Tabii.
yüzden usulleri de farklı, anlatım dili de farklı zaten hani.
Farklı. Çok farklı. Hımm.
O yüzden hani Breaking Bad renginde sokağı bu şekilde anlatırsın gibi.
Breaking Bad'in farkı epiklik abi. Breaking Bad epik.
Evet, evet.
Her anıyla, her bölümüyle hep epik. Her kararıyla. E, onu sevdiğimiz şeylerden biri de bu ya. Bu epikliğini seviyoruz ya onun.
Eyvallah.
Better Call Saul bile minimal olmasına rağmen o da çok epik mesela.
Tabii canım. Bence o daha epik hatta ya. Yok bu, bu daha neyse. Yani düşünemem şu an.
Yo, bu daha epik olabilir. O sonradan Breaking Bad'leşiyor ya. Son sezonuyla falan Breaking Bad'leşiyor.
Ee, son bir şey söyleyeceğim bu sahne hakkında. Çünkü bu sahne bence Better Call Saul ve Breaking Bad'in toplamında en böyle akılda kalıcı sahnelerden bir tanesi. Yani kimsenin asla unutamayacağı sahnelerden bir tanesi.
Hımm.
Abi yine her şeyde beklediğimiz gibi bir aksiyon olayında, aksiyondan kastım çatışma, dövüşme değil. Orada o yaşanan bir olay anlamında söylüyorum. Ama burada çatışma özelinde konuşayım. Abi yine yönetmenlik o kadar iyi ki.
Hı hı.
Yine ben otoparkı kesinlikle nereye benzediğini çok kısa bir süre içerisinde anladım. Ve kim nereden çıktı, nereye süründü, nereden nereye geldiği o kadar güzel gösteriyor ki yine yine anlayabildim.
Hı hı. Hı hı.
Bence bu tarz sahnelerde en önemli şey abi haritayı anlıyor mu? Hani izleyicinin haritayı anlıyor mu?
Hıı. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani savaş sahneleri için de geçerli. Bu mesela House of Dragon'da ejderhaların dövüştüğü bölümde mesela bizim eleştirdiğimiz şeyler oldu ama bence bu anlamda o da çok iyiydi. Çok net anlıyordum ha. Askerler burada, kale şurada, deniz burada, işte
Evet.
Hı hı.
King's Landing bu tarafta bilmem ne, anladın mı?
Ar arkası arkasına saklanılacak kale şurada <chuckles> falan diye öyle şeyler var.
Ha. Ee, gerizekalı Meylis burada. <laughs> Yani burada da bunu yani bu da bence ders olarak.
Evet. <chuckles>
Yani ben mesela yarın bir gün böyle bir şey çekecek olsam bu sahneyi çok incelerim böyle kare kare. Tamam, ha ilk önce burayı göstermiş falan diye.
Evet.
Ha bitiriyoruz.
sekizinci bölümde görüşmek üzere. Yeter.
Bir anda da bitti.
Evet arkadaşlar, Breaking Bad'in bu bölümünde bitirdik, konuştuk. O zaman hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar, artık ne zaman izliyorsanız.